Kahvem ve ben geldik karşınıza. Merhabalar hepinize. Hoş geldiniz arkadaşlarım. Sabahtan beri koşuşturuyorum. Diyeceksiniz ki ne zaman koşuşturmuyorsunuz Huriye Hanım? Hep koşuşturuyorsunuz. Evet, sabahtan beri bugün koştur koştur koştur. Çok şükür sağlıklı bir güne uyandık. İyiyiz. İnşallah sizler de iyisinizdir. Bugün farklı bir koşuşturmam vardı. Sabah her gün çok erken uyanıyorum ben, biliyorsunuz, her zaman diyorum. Yani benim 6'da uyanmam nadirdir. 6'yı gelmeden uyanırım arkadaşlar. Ondan sonra şöyle bir manzaramı çektim sizlere. Minibüs durağına koştur koştur gittim. Karşıdan evimin görünüşünü şöyle çektim sizlere. Sessiz bir video yaptım bugün. Böyle müzikli, kıpır kıpır bir video hazırladım. Ama kısacık böyle. Çünkü Dediğim gibi sabah köye gittim. Kahvaltımızı yaptık. İndiğim zaman her gün şu dönem böğürtlen zamanı arkadaşlar. Minibüsten iniyorum. O bakkala gidene kadar olan yolda böğürtlenler var. Böyle her gün 3-4 tane yerim gitmeden. İşlerimi yaptım hemen. Kahvaltımızı yaptık. Bir Oscar'ı seviyorum. Ortalığı toparlıyorum. Ondan sonra Dilara'mızın oraya gittim. Bahçeyi suladım. Dün Kaan geldi. Zuzu'yla Bıdık'ı götürdü. Bir hafta burada çünkü İstanbul'dan döndü. Sakarya'daki kardeşlerimiz geldi ev bakmak için. Onlar vardı. Murat kardeşimiz vardı. Kaan oradaydı. Dün Dilara'mızın evi çok kalabalıktı arkadaşlar. Çok güzeldi. Kardeşlerimiz çok güzel. İnşallah her şeyin hayırlısı olur. Kaan da zaten gerekli açıklamayı yapar sizlere. Dediğim gibi sabah bakkalın işini yaptım. Dilara'mızın evini suladım, bahçesini, çiçeklerini. Ondan sonra koştur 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 tekrar şimdi evime geldim. Saat şu an 4'ü geçiyor arkadaşlar. Evet, erken geldim. Niye erken geldim? Çünkü bugün yola çıkacağız arkadaşlar. 4 günlük bir gezmemiz var. Gezme de değil aslında. Düğüne gidiyoruz arkadaşlar. Esra ile ikimiz düğüne gidiyoruz. Babamız kalacak. Malum yol paraları çok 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 fazla. İnanılmaz uçmuş fiyatlar. Onun için biz Esra ile gideceğiz. Büyük kızımla damadım İstanbul'dan geçecek. Onlar İstanbul'da olduğu için. Allah nasip ederse. Onun için böyle dün akşamdan beri bir hazırlık yapıyoruz. İşte valizimizi hazırladık. Kimin düğününe gidiyorum arkadaşlar onu da söyleyeyim. Benim büyük kızım üniversiteyi okudu İzmir'de. Orada üniversite arkadaşı vardı. Şeyma kızımız. Kız kardeş gibi oldular. Onun düğünü var Amasya'da. Onlar da Ebru'nun düğünü olduğunda ailecek kaç gün önceden gelip bana destek olmuşlardı. Allah razı olsun. Şimdi de kızımız evleniyor. Biz onlara destek için, güzel günlerinde yanında olmak için onların yola çıkacağız. Allah nasip ederse dediğim gibi sağlıklı sıhhatli inşallah gider geliriz. Orada da nasip olursa çekmeye çalışacağım. Çünkü oranın da böyle çok güzel anlattığına göre arkadaşımın, o kızımızın annesinin anlattığına göre çok güzel şeyleri var. Hani güzel böyle yöresel düğün Gelenek görenekleri var, yemek kültürleri var. Böyle onları çekmeyi çok isterim sizlere. İnşallah zamanım olur. Paylaşabilirim. Dediğim gibi bugün sadece sabah giderkenki bir videomu şöyle hazırladım. Bir de böyle Dilara'mızın bahçesini sizlere birazcık gösterdim. Ondan sonra da dedim bir kahve içeyim diyorum ya, apar topar geldim. Önce bir kahve içeceğim. Ondan sonra hemen bir duş, bir hazırlık. Çantalarımız hazır. Doğru garaja gideceğiz. Garaja gideceğiz. Esra da hazırlanıyor, duş alıyor. O giyinecek şimdi. Ondan sonra ben hazırlanırım yollara. Dua edin. Dua edin bizlere. Sağlıklı, saatli gidip gelelim. Orada çok güzel vakit geçirelim. Çünkü her zaman ha deyince uzak yerlere gidilmiyor arkadaşlar. Hani bir şey bahane olacak. Öyle gidiliyor. Hani yakınlara bile ya düğün ya ölüm ya bayram o şekilde gidiyor. Ölüm olmasın, hastalık olmasın da hep güzel olaylar için yollara düşelim. Öyle. Bakalım ilk kez göreceğim ben de Amasya'yı. Kızım çok beğenmişti Ebru. Çünkü arkadaşıyla gidip geliyorlardı. O çok beğendi. Amasya ne güzel bir şehir diyordu. Göreceğiz bakalım biz de gidince. Böyle. Sadece bugün sabah gidişimi, oradaki işte Dilara'mızın bahçesini ve şu anki konuşmamı yaparak bugünkü videomu bitireceğim arkadaşlar. İnşallah yarın olmasa da yarından sonra yol videolarımızı, oradaki düğün videolarımızı inşallah atacağım. Düğün videolarında o anki çalınan müziği koyamıyorum arkadaşlar. Hani yapmacık bir video gibi oluyor ama çünkü telif hakkı oluyor. Müziği kabul etmiyor YouTube. Onun için o müziği biz sessize almak zorunda kalıyoruz. Bakalım İnşallah güzel vakit geçiririz. Dua edin bizler için. Bu kadar. Bu kadarcık bugün. Sevgilerimi yolluyorum, saygılarımı gönderiyorum hepinize. Her zamanki gibi Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.